Herkese selamun aleyküm sevgili arkadaşlar. Bir dakikada bir kitap serisinin 6. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün kitap özetini yapacağımız kitap Tevhid Muhafızları. Haydi hemen vakit kaybetmeden başlayalım. Evet arkadaşlar, öncelikle kitabımız Tevhid Muhafızları'nın kapağı bu şekilde. Arka kapağı da bu şekilde arkadaşlar. Bu kitapta bir yazar var. Yazar hiçbir şey yazamıyor. Ondan sonra bunun başkanı diyor ki eğer güzel yazılar yazmazsan zaten kimse seni sevmiyor, yazarlık kariyerin sona erecek diyor. Adam da korkuyor arkadaşlar. Ondan sonra adam başka bir mahalleye giderken futbol takımıyla karşılaşıyor. Oradaki çocuklar adamı casus zannediyorlar ve hızlı bir şekilde onu sorguya çekiyorlar. Daha sonra adamla bir anlaşma yapıyorlar. Antrenör üzerine kitap yazacağız diye. Sonra bunlar antrenörlük yaparken güzel maceralar yaşıyorlar arkadaşlar. Sonra adamlar tanışıyorlar. Dinimizin tevhid inancının önemini savunuyorlar arkadaşlar, düşünüyorlar. Sonra bunlar maç yapıyor, kazanıyor. Adam yazarlık kariyerini kurtarıyor. Çocuklar da futbolu güzel bir şekilde oynuyor. Yani iki şey bir arada arkadaşlar, gayet güzel harmanlanmış. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı unutmayın diyorum. Ve şimdilik hoşça kalın, Allah'a emanet olun.